sunuyoruz ve onları selamlıyoruz. Büyük başarılar elde ediyorlar. Tabii bu aslında yedi Ekim Harekatı daha kapsamlı bir harekattı, Aksa Tufanı. Bunun öncesinde Filistin halkının kırk yıla, kırk beş yıla uzanan büyük bir kahramanlığı ve mücadelesi var. Bu mücadelelerin sonucunda Aksa Tufanı Harekatı'yla daha ileri bir aşamaya taşımış oldular ve bir yıl içerisinde önemli kazanımlar da elde ettiler. Bir kere bütün dünyaya Filistin halkının kahramanlığını bir destan gibi işlediler. Bununla beraber İsrail saldırganlığı başarıya ulaşamadı. E, bu da çok önemli. E, bağımsız Filistin'in bir hayal olmadığını, bağımsız toprakları bütünleşmiş Doğu Kudüs başkenti Filistin, Filistin devletinin gerçekçi ve kaçınılmaz olduğu dünya kamuoyu artık bunu kabul etti. Bakın bugün e, o bir yılda neler değiştiğine baktığımız zaman aslında kuvvetli olan, e, güçlü olan Filistin halkı. Evet, şehitler veriyor Filistin halkı. E, insanlar orada canları pahasına e, bağımsızlığı için mücadele ediyor. Ancak bu gurur duyulacak, onur duyulacak, övülecek bir şey. Çünkü İsrail'de böyle bir güç yok. Bakın İsrail, İsrail'in Filistin gibi kahraman bir halkı yok. İsrail'in haklı bir davası yok. Ama Filistin'in bu haklı davası hem oradaki insanlara büyük bir e, kuvvet ve direnç veriyor, hem de aynı zamanda dünya ölçeğinde de e, dünyadaki Filistin dostu ülkelere kuvvet veriyor. Hatta kararsız duran, çekimser duran devletleri de Filistin'in yanında Filistin'i tanımaya, e, Filistin'in bağımsızlığını tanımaya doğru kararlar aldırıyor. Bu yüzden aslında bir yıl içerisine baktığımız zaman e, hakim iklimin, yani Amerikancı e, İsrail Siyonist iklimin değiştiğini görüyoruz. Olumlu yönde değiştiğini görüyoruz. Artık bu iklim Filistin'in eline, Asya devletlerinin eline, bağımsızlığı için mücadele eden devletlerin eline geçiyor. Tabii savaşlarda şehitler veriliyor, insanlar ölüyor. Ancak e, şunu da görelim, daha fazla mücadele eden, daha fazla e, o silaha sarılan e, devletler ve halklar kazanıyor. Ve bugün Filistin halkı da sadece Filistin değil, aynı zamanda Lübnan, Lübnan'ı görüyoruz burada. Hizbullah'ın liderliğinde büyük bir, onlar da mücadeleye başladı. İran devleti e, görüyoruz. Yemen'de e, büyük bir, aynı zamanda e, Amerika, İsrail'e karşı bir mücadele var. Bu halkların daha fazla silaha sarıldığı ve silahla gelen başarıların olduğunu görüyoruz.
Burada söylediğiniz gibi İsrail'in dokunulmazlığının yenilmesi konusunda, dünyadaki bu algının yıkılması konusunda ki İsrail sadece saldırgan bir ülke değil, aynı zamanda yalanları, provokasyonları, algı operasyonlarıyla da bir şekilde bu aradaki gerilimi kendi lehine yürütmeye çalışan bir, bir takım uygulamaları da olan bir devlet. Dolayısıyla İran'ın müdahalesi İsrail'in dokunulmazlığı konusunda dünyada oluşan algının da yıkılmasını sağladı. Ve medyada biz pek çok bilgiyi de aktarıyoruz. Sahada da pek çok bilgi var. Bunları da doğrudan seyircilerimizle paylaşıyoruz. E, medyada dolaşan ve dolaştırılmaya çalışılan pek çok bilginin aksine İsrail'in çokça kayıp verdiğini, karadan sızma girişiminde de Lübnan'da başarılı olamadığını, olmadığını anlıyoruz. Ki çok değerli uzmanlarımız Ulusal Kanal ekranlarında zaten bununla ilgili savaşın karadan bir başarı kazanmasının olanaksız olduğunu da ifade etmişlerdi. Siz İran'ın İsrail operasyonu sonrası e, nelerin değişeceğini, değişen o, o, o şeyleri de elbette sıralamanızı rica edeceğim ama önümüzdeki döneme dair de nelerin değişmesini ve sürecin İsrail'in saldırganlığının önünün kesilebilmesi anlamında hızlandırıp hızlandırmayacağı ile ilgili değerlendirmenizi de rica ederim.
Evet. Şimdi bakın İran'ın e, İsrail saldırganlığına neden karşı çıkıyor İran? Yani sadece bir Siyonizm karşıtlığından mı e, temelde karşı çıkıyor? Yoksa İsrail orada İran'ın toprak bütünlüğünü tehdit ediyor. Yani İsrail'in hedefleri arasında sadece e, Filistin'i tamamen işgal etmek yok. İsrail'in hedefleri arasında İran'ın toprak bütünlüğünü tehdit etmek, Mısır'ın, Yemen'in, Lübnan'ın, Suriye'nin ve Türkiye'nin toprak bütünlüğünü tehdit etmek var.
Türkiye'nin.
Ve biz burada baktığımız zaman İran aslında kendi güvenliği açısından, kendi güvenliği açısından yapması gerekenleri yapıyor. Tabii biz e, ve bu, bu alanda da iyi yapıyor. Yani o demir kubbenin yerle bir olduğunu, o İran tabularının yıkıldığını, İsrail tabularının yıkıldığını görüyoruz. E, tabii bunun en önemli payı, yineliyoruz, Filistin halkındadır. Çünkü Filistin halkı bir yılda gerçekten o kadar büyük işler başardı ki diğer devletlere de cesaret verdi. Yani bölgede İsrail tehdidine maruz kalan devletlere Filistin halkı cesaret verdi. Cesaretin ötesinde geçmemiz lazım artık. İşte İran cesaretin ötesine geçti ve kendi güvenliği için, Filistin halkı için burada saldırılar başlattı ve buralarda başarılar elde etti. Bakın İsrail saldırganlığının diğer hedeflerine gelirsek, birinci hedefi neydi? E, Filistin'i işgal etmek.
Ve Doğu, Doğu Kudüs merkezli bir Filistin'in devletini önlemekti İsrail'in birinci hedefi. Ama ikinci hedefine baktığımız zaman Batı Asya'da e, Kürdistan adı altında ikinci İsrail'i kurmak istiyor İsrail. En stratejik hedefi bu. Hatta bugün kamuoyunda da değil mi? Cumhurbaşkanımız dahi bunu gündeme getirdi.
Evet, evet.
E, İsrail'in hedefleri içinde Türkiye'de var vesaire diye. Biz Vatan Partisi olarak bunu yıllardır gündeme getiriyoruz. İsrail'in e, ana hedefi ikinci İsrail'i kurmaktır diye. Çünkü neden? Biz sadece meseleye bir Filistin davası açısından bakmayalım. Evet, Filistin davası bütün insanlığın kalbindeki ve özlemlerindeki bir davadır. Ama bir de kendi topraklarımızdaki sorunlar var. Bir de kendi toprak bütünlüğümüzdeki sancılar var. Diyarbakır merkezli Müslüman bir İsrail kurma projesi var. Orada bir Kürdistan P K K devleti kurma projesi var. Ve bunun e, Doğu Akdeniz'e açılan kapıları var. Bunun Kıbrıs'a yansıyan etmenleri var. Ve bunun doğrudan Türk ordusunu, Türk halkını, e, Türk devletini tehdit eden ve Türkiye'nin toprak toprağına göz diken hedefleri var. Şimdi burada o nedenle biz Türkiye doğrudan İsrail tehdidi altında. Bakın P K K yıllardır e, şehirlerimizde bombalar patlatmıyor mu? P K K yıllardır Türk askerini hedef almıyor mu?
Evet.
P K K Suriye'nin kuzeyinde bir kukla devlet kurma girişimleri yok mu? Amerika ve İsrail hakimiyetince. Şimdi bizim buradan üzerimize sorumluluklar düşüyor o yüzden. Sadece Filistin halkına destek, gönül, yani gönlümüzce destek vermek değil. Filistin halkına en güzel desteği nasıl veririz sorusu çok açık ve net. Siz e, İsrail'in kurmak istediği ikinci İsrail'i, Kürdistan projesini berhava ederseniz, orada P K K'yı silip süpür, yani P K K'yı yok ederseniz, otuz kırk kilometre aşağı değil, tamamen yok etmeyi kastediyorum. Yok ederseniz, P K K'ya beyaz bayrağı çektirirseniz, bakın bugün Filistin halkına en büyük desteği vermiş olur, olacaksınız. Ama bunun da bir yolu var.
Onu soracağım.
Bunun da bir yöntemi var.
P K K'ya beyaz bayrak nasıl çektirilebilir?
Bakın bugün P K K'ya beyaz bayrak çektirmenin önündeki en büyük meselelerden bir tanesi Türkiye'nin Suriye Devleti ile işbirliği yapması. Suriye Devleti ile işbirliği yaparsa Türkiye, yapmak zorundadır P K K'yı bitirmek istiyorsa, orada P K K'yı bitirir. Çünkü aşağıdan güneyden Suriye, kuzeyden Türkiye, Irak'la beraber, ama esas burada Türkiye-Suriye işbirliği önemlidir. Irak ve İran'la da beraber P K K sorununu kökten çözer. Kökten ve temelden çözer.
Bakın işte siz Filistin halkına en güzel bu şekilde yardım edebilirsiniz, destek olabilirsiniz. Çünkü e, kuzeyde, yani kendi kuzeyinde zayıflayan, e, Suriye topraklarında zayıflayan İsrail aynı zamanda kendi bölgesinde de zayıflamış olacaktır. Yani biz Suriye'nin Suriye'nin kuzeyinde P K K'yı bitirirsek İsrail'in kolunu kanadını kırmış oluruz. Şimdi bu bizim elimizde. Filistin halkı zaten üzerine düşeni yapıyor. Filistin halkı orada on yıllardır kahramanca direniyor. Yüz binlerce şehit verdi Filistin halkı ve şehit olmaktan korkmayan bir halk.
Zaten onun için bu direniş bu başarıya ulaştı.
Ama Türkiye'de, tabii şimdi Türkiye'de bu üzerine düşeni gerçekleştirmeli. O yüzden bizim burada sorumluluklarımız ve görevlerimiz var.
Siz
Sadece dualarla, başkaca yardımlarla, işte ilaçlarla, sargı bezleriyle Filistin halkına yardımcı olamayız. Filistin halkının
kökten bir çözüme destek olmalıyız, öyle değil mi? Yara bantlarıyla değil esasında sorunu yara bantlarıyla.
tabii ya onları da yapsınlar.
Tabii ki, tabii ki.
Evet, onları da yapsınlar ama yara bantları sarmakla bitmez.
O başka bir şey. Evet.
Yani yara bantları göndermekle bitmez.
Evet. Kökten bir çözüm gerekiyor.
Biz burada tabii.
Burada şunu sormak isterim. Yarın da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir oturum yapılacak. Dışişleri Bakanı ve Milli Savunma Bakanı meclisi bilgilendirecek. Muhalefet Partisi'nin de ana muhalefet partisinin de bu konuya ilişkin bir talebi de oldu. Cumhurbaşkanı te, İsrail tehdidiyle ilgili açıklamaları o yapsın, bölgedeki durumu bize o izah etsin diye. Bu oturumla ilgili somut adımlar konusunda ne beklersiniz? Sizce bununla ilgili, bu gelişmelerle ilgili somut adımlar gelir mi sonrasında?
Bakın az önce sarıldık, en somut adım bugün Türk Devleti'nin Suriye ile işbirliğine karar vermesidir. Ama bugün meclisten o karar kimle çıkacak? H D P'nin olduğu mecliste, tezkereye hayır diyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu mecliste, yani Amerikancıların olduğu bir mecliste Amerika'ya karşı bir tavır çıkabilir mi? Yani e, bir tavırdan da ziyade biz tavır da beklemiyoruz. Bir eylem bekliyoruz. Bir eylem çıkabilir mi?
Eylem.
O nedenle bunun e, pek mümkünatı gözükmüyor. Bizim mümkün olan ne ama? Türk devletinin e, Suriye ile işbirliği yaparak P K K'yı bitirmesi. Biz meclisimizde H D P'nin olduğu bir mecliste, H D P'yi koruyan, H D P ile işbirliği yapan Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu bir mecliste maalesef e, Amerikancıların, Amerikancı iklimin baskın olduğu bir mecliste e, bugün e, bu kararların, e, bu eylem planının çıkmadığını görüyoruz zaten. Değil mi?
Evet.
Sadece burada Cumhuriyet Halk Partisi ve H D P'yi suçlamayalım. AK Parti'nin de yıllardır sürdürdüğü Suriye politikasındaki ısrarlı hatalar, ısrarlı hatalar bu noktaya getirdi. Bu hatalardan dönmeye dair emareler var.
Ama bu emareleri artık daha fazla bekletmeden Suriye Devleti ile işbirliğine yürütmek lazım. Biz orada bir güvenlik koridoru peşinde koşmayalım. Çünkü orada güvenlik koridoru en sonunda Amerika'nın e, politikalarına, programlarına boyun eğme e, programı oluyor. Güvenlik koridorunda çünkü siz teröristleri aşağı sürüyorsunuz. O e, otuz kilometrenin altına sürüyorsunuz ama onların varlığı otuz kilometre aşağıda devam ediyor. Varlıkları son bulmuyor ki. İhtiyacımız olan o varlıklarının son bulması. O nedenle burada, evet.
E peki, özür dilerim, böldüm lafınızı. Burada bir eylem çıkmazsa, yani eyleme dönük bir karar, burada yapılacaklara ilişkin somut adımlar ki söylediğiniz gibi çok büyük bir zaman kaybı zaten yaşanıyor.
Estağfurullah.
Filistin'e destek olmanın en kolay yolu da bölgede çok önemli bir aktör olan Türkiye'nin atması gereken adımlar. Sizin söylediklerinizden de bunu anlıyorum. Başta Suriye olmak üzere bir an önce bölge ülkeleriyle işbirliğinin sağlanıp İsrail'in durmasının sağlanması Filistin'e destek için en önemli yol. Bu adımlar çıkmazsa e, ki öngörmediğinizi de ifade ettiniz. Neler bekliyor bölgeyi? İsrail tehdidiyle ilgili neler öngörürsünüz?
Bakın öncelikle Türkiye'den bakalım. Türkiye P K K tehdidiyle altında yaşamaya devam edecek. Yani Türkiye şehitler vermeye, Türkiye toprak güvenliği konusundaki riskleri barındırmaya devam edecek. Türkiye Amerikancı müdahalelere açık olmaya devam edecek. Şimdi biz bunu kabul edebilir miyiz? Yani Filistin'den önce kendi ülkemizden baktığımız için bunu söylüyorum. Filistin'deki halk zaten bu mücadeleye sonuna kadar devam etmeye yeminli bir halk. Orada kimsenin bir kuşkusu yok. Ancak neticede biz kendi üzerimize düşen ve kendi güvenliğimiz için duyduğumuz sorumluluklar var. Yani P K K'nın varlığının devam etmesini Türk ordusu isteyebilir mi? Türk ordusunun bu konuda bir stratejisi planı yok mu? Mutlaka var. Ama bu en nihayetinde siyasi bir karar. Siyasi merkezlerce alınan siyasi bir karar. Orada da karşımıza çıkan şey Suriye ile işbirliği konusunda mecburiyetler. Eğer biz e, bu tavrı göstermek istiyorsak, yani P K K'nın bitmesini istiyorsak bunu yapmak zorundayız. Bakın sadece bunu değil, aynı zamanda İncirlik ve Kürecik üslerini kapatmak zorundayız. Yani kapatmaktan kastım Türk Silahlı Kuvvetlerimizin tam denetimini almalıyız İncirlik ve Kürecik üslerini. Kürecik radar üssü bugün İsrail'e bilgi veriyor. Şimdi biz nasıl İsrail mücadelesinin yanında, yani Filistin halkının yanında oluyoruz? Biz aslında İsrail'e bilgiler veriyor. İşte Genelkurmay Başkanlığımız geçenlerde açıklama yaptı, Savunma Bakanlığımız galiba. Biz bu bilgiler İsrail'e gitmiyor, NATO'ya gidiyor dedi. E, NATO İsrail zaten. NATO, Amerika o bilgileri İsrail'e vermeyecek mi?
Evet.
Yani bunu öngöremeyecek bir hükümetimiz mi var bizim? Ama neden milletimizi yanlış bilgilendiriyoruz?
Biz İncirlik ve Kürecik e, üslerini Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tam denetimini almak zorundayız. Ve bununla beraber İzmir'deki, Konya'daki, Ankara'daki NATO üslerini tam denetime almak zorundayız. E, Türkiye e, dış politikasını bu alanda gözden geçirmeli. NATO'nun yayılmasını, büyümesini, NATO'ya katılımların İsveç'in, Finlandiya'nın onaylamalar vermemeli. Türkiye Ukrayna'ya İHA SİHA satmamalı. Şimdi siz Ukrayna bugün değil mi o Batı kampında olan, İsrail'in kampında olan, İsrail'e ortak mücadeleyi veren bir ülke. Yine NATO aracılığıyla Rusya'nın ve bölgemizin toprak güvenliğini tehdit eden bir ülke. Bakın Yunanistan bizim için neyse, Yunanistan Ege'de neyse Karadeniz'de de Ukrayna odur. Yani Ukrayna ile e, İsrail bugün Filistin'e karşı beraber savaşıyorlar. Amerika, Yunanistan, Güney Kıbrıs bunlar hep beraber. Bölgemizde, Doğu Akdeniz'de, Ege'mizde Türkiye'ye karşı deniz tatbikatları yapılıyor. Bu tatbikatlar kime karşı yapılıyor?
Evet.
Amerika, Rus, e, Amerika, Yunanistan, İsrail, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Fransa, bunlar Türkiye'ye karşı tatbikatlar yapıyor.
Güney Rum kesimi.
Ama biz de bir yandan NATO'nun büyümesini ve NATO'ya bağlılıklarımızı bildiriyoruz. O yüzden burada dış politikada da Türkiye'nin tutarsızlıkları Filistin cephesine de zarar veriyor. Çünkü bu sadece Filistin mücadelesi değil, aynı zamanda Batı Asya'nın bir mücadelesi, Batı Asya'daki devletlerin bağımsızlık mücadelesi. Bu mücadele on bir on iki yıldır özellikle Suriye'de, bugün de Filistin'de ve Batı Asya'daki bütün coğrafyada en sıcak şekilde devam ediyor. E, Türkiye de bu mücadelenin içerisinde, dışında değil ki. Filistin, biz Filistin'de olan mesafemizi hiç ölçmeye kalkmayalım. E, Türkiye kendi güney sınırında P K K ile mücadele ediyor zaten. Hani Filistin'le, mezurayla kilometre ölçmeye gerek yok. Biz zaten o terörle yıllardır burun burunayız.
Yıllardır, evet. Evet.
Amerikancı İsrail terörüne karşı. E burada Filistin halkı da burun buruna. Filistin halkı bu mücadelesini veriyor. E, Türkiye'de bitirse P K K'yı İsrail'in burada dermanı kalmayacak. O yüzden kuvvetli olan biziz aslında. Hamlelere olan, e, başarıya daha yakın olan taraf biziz. Ama e, bu hamleler başarıyı geciktiriyor ve aynı zamanda oradaki zorlukları arttırıyor. Filistin halkının üzerindeki zorlukları da arttırıyor. Burada e, hem Türkiye'nin güvenliği hem bölgemizin ve Filistin halkının kurtuluşu için Türkiye dış politikasında Amerika, İsrail'e karşı bir eksen belirlemeli. Çünkü bizi her yerde tehdit eden bunlar. Her yerde Doğu Akdeniz'e bakıyoruz, karşımızda bu Amerikan tehdidi var. Karadeniz'e bakıyoruz, Amerikan tehdidi. Kafkaslara bakıyoruz, Amerikan tehdidi. Suriye güneyine, Suriye'nin kuzeyine, Türkiye'nin güneyine bakıyoruz, Amerikan tehdidi. E şimdi biz burada sağlam bir eksen belirlediğimiz zaman aynı zamanda dostlarımızla, yani aynı tehdide maruz kalan Rusya gibi, İran gibi, Irak gibi, Suriye gibi, Lübnan gibi, Çin gibi devletlerle olan ilişkilerimizi de daha da kuvvetlendireceğiz. O yüzden fırsatları olan biziz.
Burada Numan Kurtulmuş'un Moskova'daki temasları sırasında parlamentodaki hitaplarının ardından sorulan sorularda da yine Aydınlık Gazetesi de manşete taşımıştı. Amerika'da Amerikanca, Rusya'da Rusça şeklinde. Buna ilişkin eleştiriler yöneltildiğinde de bizim tek eksenimiz var. O da milli eksenimiz. Uluslararası diğer dünya devletleriyle ilişki kurarız elbette minvalinde açıklamalar geldi. Burada hem BRICS üyeliği açısından hem de NATO ile ilgili de düşüncelerinizi söylediniz. Rusya'nın da konuya teması, Putin Suriye ile yakınlaşmamız konusunda öncülük edeceğini, bu konudaki iyi niyetini ortaya koydu ve Suriye ile normalleşmemiz süresi, sürecine de destek olduğunu açıkladı. Sizce önümüzdeki günlerde Putin tarafından, Rusya tarafından da sürece ilişkin bir bölgesel ağırlığını ortaya koyacak bir hamle gelir mi?
Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. Numan Kurtulmuşların milli eksen dediği şey eksensiz olmak bizim gördüğümüz. Yani yoksa milli eksen bunlar güzel laflar. Bugün kimse ben desem ben milli eksendeyim ya sen niye milli eksendesin demez ki. Bunlar hoş laflar. Ama altı boş kelimeler. Yani altı boştan kastım aslında boş değil de onlar altını boşaltı, boşalttı. Milli eksen Amerika'da manşeti, Aydınlık manşeti hatırladım. Amerika'da Amerikanca, Rusya'da Rusça. Bunlar milli eksen değil ki. Yani siz tırnak o denge politikası adı verdikleri politikanın bir başarısını gördü mü Türkiye? Yani bunun muhakemesi yapılmıyor mu? Yani denge politikası P K K'yı bitirmeye yaradı mı? Denge politikası Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki egemenliğini sağladı mı? Denge politikası Türkiye'nin Karadeniz'deki tehditlerden uzaklaştırdı mı? Denge politikası neye yaradı? Yani bir devlet aklı diye bahsedilen şey oturup bunun muhakemesini yapmıyor mu? Denge politikası neye yaradı? Denge politikası Türkiye'ye Amerika'ya bağlanmaktan, Amerika'nın boyunduruğuna girmekten başka bir işe yaramıyor. Yaramayacaktır da. Ama bunu böyle bir maharetmiş gibi, bir siyasi ustalıkmış gibi, <laughs> ee, yani çok böyle kimsenin aklına getiremediği ama onların bulmuş olduğu bir hünermiş gibi şey yapıyorlar. Bunu kamuoyuna aktarmaya, anlatmaya çalışıyorlar. Ama laflardan ibaret denge politikası. Aslında denge politikası bugün Amerika'nın Türkiye'nin başını okşadığı bir politika. Çünkü Amerika şunu diyor, sen diyor tam zaten benim yanıma da gelmiyorsun. E bari karşıya gitme, dengede dur. Yani e, Türkiye şimdi on beş Temmuz'u kim yaptı?
P K K'ya binlerce tır silah kim verdi? Şimdi bir tarafta bir Amerika var bunları yapan, diğer tarafta Türkiye'nin güvenliğiyle ortaklaşan Rusya var, Çin var, Irak var, İran var. Amerika, ama bizim hükümetimiz diyor ki biz bunlar arasında bir dengedeyiz. <laughs> Ya onlar dengede değil ki. Yani onların dengeyle alakalı bir tavrı yok ki. Yani Amerika'nın Türkiye'nin dengesiyle alakalı bir tarafı tavır, tavrı yok ki. Amerika'nın Türkiye'ye dair politikaları, programı belli. Eylem planı da belli. E bu eylem planından Türkiye'nin denge manevralarıyla vazgeçecek hali de yok.
E burada, buyurun, buyurun.
Şimdi o nedenle Rusya'da, İran'da neticede bugün kendi güvenliği açısından bölgeye bakıyor. Bu güvenlik de Türkiye'nin güvenliğiyle örtüşen yönleri var. Çünkü Rusya'da, İran'da, Irak'ta, Suriye'de, Lübnan'da, Filistin'de aynı tehdit altında. Türkiye'de aynı tehdit altında. Yani Türk hükümeti, elbette Türk hükümeti içerisinde, Türk ordusu içerisinde bunu gören tavırlar var ama burada bir topyekün bir tavır olmadığını görüyoruz. Yoksa elbette bunu gören siyasetçiler vardır ama görmek yetmiyor. E görün, e bakar dururuz anca. E ne yapıyoruz buna karşı?
Eylem. Peki bu arada
Ne yapıyoruz? Mecliste Coca-Cola'yı mı protesto ediyoruz? Mecliste Amerikan Coca-Cola'sını protesto edelim. Yani meclisin şu an bundan öteye yaptığı ne var? Kolayı protesto ediyor. Yani bunlar artık komik kaçıyor. O nedenle e, burada daha evet.
İsrail'e çok özür dilerim. Şunu araya girip şunu sormak isterim. Partideki konumunuz da bu soruma cevap verme konusunda epey altyapınız da var muhakkak. Böyle bir durumda Amerika'yla sizin söylediğiniz minvalde bir ilişkinin geliştirilebilmesi, oradan bir kopuşun sağlanabilmesi, Rusya'yla ve diğer müttefiklerle bir ittifakın sağlanabilmesi konusunda ekonomik bağlar, ekonomik zorunluluklar ve hal böyleyken ekonomi anlamında her gün ekranlarımıza getirdiğimiz sorunlar varken nasıl mümkün olur ki?
Tabii Türkiye bakın burada aynı zamanda bir iktisadi savaş veriyor. Yani Türkiye'nin hatırlayalım e, sınır dışı operasyonlarımızdan e, bir tanesinde e, o, o dönemin e, Amerikan Başkanı Donald Trump ne demişti? Türkiye'nin dedi e, ekonomisini mahvedelim dedi bunlara devam ederse, yani terörle mücadeleye devam ederse.
Evet, evet.
Şimdi bakın artık dünyanın kalbinin ekonomi alanında attığı yer Asya. Üretim merkezi Asya. Paylaşım Asya. Elbette Batı ile ilişkileri koparmayacağız. Ama burada Batı'ya bağlı ekonominin, sıcak paraya bağlı ekonominin Türkiye'nin getirdiği yeri görüyoruz zaten, değil mi? Şimdi bugün Türk ekonomisinden bakalım. Türk ekonomisi bugün iyi bir yerde mi? Türk ekonomisi bugün emekçilerin, işçilerin e, huzur ve refah içerisinde yaşadığı bir yerde mi? Değil. E, ama biz bu zamana kadar Amerika ile beraberdik. Neden böyle değil? Sanki Türk ekonomisi müthiş şahlanmış, huzurun, refahın olduğu bir yerde de biz Amerika ile mücadele ettiğimizde daha da şey olacak. Evet, bunun aynı zamanda ekonomik bedelleri de olacak ama Türkiye bakın burada daha da özgürleşecek. Prangalarından kopacak. O ekonomik prangalarından, zincirlerinden kopması lazım Türkiye'nin. İşte BRICS üyeliği e, bunun adımlarından bir tanesidir. Parti programında, bütün diğer partilere bakınız. Parti programında Şangay İşbirliği Örgütü ve BRICS üyeliğine e, geçen tek parti Vatan Partisi'dir.
Yer veren.
Tek parti Vatan Partisi'dir. Dünyada dolar hegemonyasının bittiğini söyleyen, Asya'nın e, üretim merkezi olduğunu gören ve yüzünü aynı zamanda Asya'ya dönen tek parti Vatan Partisi'dir. Bakın şeyi görelim. Rusya, Rusya e, Ukrayna müca- şeyinden harekatından sonra Rusya'ya ambargolar uygulamaya başladılar. E, bu kimi döndü vurdu? Batı Avrupa ekonomisini vurdu. Bakın Avrupa ekonomisi de Amerikan zorlamaları altında bugün inliyor tabiri caizse.
Evet.
O yüzden Türkiye'nin burada Batı ekonomisi içerisinde zaten yaşama şansı kalmadı. Yok. Türkiye burada yüzünü tabii doğru bir programla, üretim odaklı bir programla, tüketim değil, üretim seferberliği, üretim devrimi içerisinde bir programla ki Vatan Partisi bunun programını hazırlamıştır ve Türk halkına da sunmuştur ve bu program en güncel programdır. Çözüm de buradadır. O yüzden bu aynı zamanda savaşlar bunların da bir fırsatıdır. Onu da söyleyelim. Yani savaşlar bölgesel krizlerin arttığı ama aynı zamanda zorlukların üzerinden gelineceği dönemlerdir. Bakın Filistin halkı bu savaşla beraber bağımsızlığına kavuşacak.
Fırsatların.
Türkiye'de e, Vatan Partisi önderliğinde, onu söyleyelim. Vatan Partisi bu iş olmaz. Olmuyor da gördüğünüz gibi. Bağımsızlığına, ekonomik bağımsızlığına da kavuşacaktır.
Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. Sağ olun.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Sevgili seyirciler, Yıldırım Gençer'i ağırladık. Vatan Partisi Genel Saymanı Gazze direnişinin birinci yıl dönümünde Türkiye'nin